Bakanım, E P D K Başkanım, Komisyon Başkanım. Tabii bugün üç tane Mustafa bir arada. Bunun bir bereketi var ama hiçbirimiz komisyon başkanımızın isminin bereketini yakalayamayız. Ben sürekli kağıda yazıp ezberlemeye çalışıyorum ama e, ezberleyemiyorum. Çok bereketli bir ismi var. Onun için komisyonumuza buradan özellikle teşekkür ediyoruz. Sanayi, ticaret, tekrar yazdım, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu gerçekten bereketli bir isim. Bir de madem mottomuzdan gidiyoruz, ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, Mustafa Bey dedi ki e, doğru ve hızlı gitmek isteyen rüzgarı arkasına alır. Ama bunun bir istisnası var. Dünyanın e, en hızlı giden aletleri uçaklar. Eğer orada rüzgarı arkanıza alıp kalkış veya iniş yaparsanız başınıza mutlaka bir iş gelir. Dolayısıyla rüzgarı nerede arkamıza alacağız, nerede karşımıza alacağız? Bunu çok iyi değerlendirerek hareket etmemiz gerekiyor. Evet, saygıdeğer e, katılımcılar, değerli misafirler, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği tarafından düzenlenen ve Rüzgar Bize Yeter sloganıyla yola çıkan bu dijital kongre vesilesiyle ben de sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten burada bir aile meclisi gibi e, bir aradayız. Bu da ayrıca bizim açımızdan çok sevindirici. Bu vesileyle herkesi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ümit ediyorum ki bu etkinlik bizi takip eden katılımcılar için faydalı olur ve sektörün hali hazırda yakaladığı ivmeyi de güçlendirir. Değerli misafirler, dünyadaki tüm ülkelerin ortak ekonomik hedefi nedir diye düşünsek sanırım hepimizin üzerinde mutabık kalacağı husus ekonomik büyüme olur. Güçlü ve sürdürülebilir büyümeye giden yol, kullandığınız girdileri ne derece verimli ve rekabetçi şekilde bir araya getirdiğinizde doğrudan ilişkili. Bu manada enerji kritik bir bileşen olarak karşımıza çıkıyor. Büyümek için üretime, üretim için de enerjiye ihtiyacımız var. Sanayi geliştikçe, sektörel çeşitlilik arttıkça enerjiye olan ihtiyaç da artıyor. Eğer enerjide dışa bağımlıysanız bu durum cari açık ve dış kırılganlık riski olarak karşınıza çıkıyor. Bu manada yenilenebilir enerji kaynakları enerjide dışa bağımlılığı azaltıp yüksek teknolojili sanayileşmeye hız kazandırmak için önemli bir alternatif. Tabii bu kaynakların düşük maliyetli ve çevre dostu olması da sürdürülebilirlik açısından, sürdürülebilirlik açısından özellikle son dönemde önemli avantajlardan bir tanesi. Gelecek dönem eğilimlerine baktığımızda Enerji sektöründe ciddi bir yapısal dönüşüm görüyoruz. Yapılan analizler iki bin elli yılında dünyada üretilen enerjinin yüzde seksen beşinin yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanacağını gösteriyor. Bu yüzde seksen beşlik bölümde en büyük paya sırayla rüzgar ve güneş enerjisinin sahip olması bekleniyor. Önümüzdeki on yılda kamu ve özel sektör tarafından taahhüt edilmiş bir trilyon dolarlık rüzgar ve güneş enerjisi yatırımı bulunuyor. Verdiğim bu rakamlar hem sektörün taşıdığı önemi hem de yurt içi sanayinin bu değişime hızla adapte olması gereğini açıkça ortaya koyuyor. Biz de buradan hareketle petrol ve doğal gazda dışa bağımlı olmanın dezavantajını yenilenebilir enerjiden maksimum seviyede faydalanarak avantaja çevirmek istiyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak böyle stratejik yatırımların peşinden koşan yatırımcılara her türlü desteği verip yurt içi sanayinin gelişmesinde de aktif rol oynuyoruz. Ben tabii kısaca verdiğimiz bu desteklere değinmek istiyorum. Son sekiz senede yenilenebilir enerji yatırımları için yedi bine yakın yatırım teşvik belgesi düzenledik. Bu belgeler sayesinde yüz yirmi dört milyar liralık yatırım yapılırken on dokuz binden fazla kişiye yeni iş imkanları açıldı. Ağustos ayında Ankara'da açtığımız entegre güneş paneli üretim fabrikası gerçekten önemli bir yatırım olarak karşımızda duruyor. Proje bazlı teşviğimiz sayesinde, sayesinde hızla hayata geçen bu fabrika ham maddeden tutun da kristal büyütme, dilim kesme, hücre üretimi ve modül üretimi aşamalarını tek çatı altında gerçekleştiriyor. Dünyada bunların tamamını tek çatı altında yapabilen başka bir entegre tesis de yok. Bir diğer desteğimiz de enerji ihtisas endüstri bölgelerinin kurulması. Bugüne kadar Konya Karapınar, Niğde Bor ve Karaman endüstri bölgelerini ilan ettik. Bakanlık olarak bu bölgelerde yatırımcılara yer tahsisi yapıyor. Çok uygun fiyatlarla yatırımcı lehine irtifak hakkı tesis edilmesini sağlıyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız Karapınar için yatırımcılarını belirlediği yer tahsisleri yapıldı. Bölgedeki güneş santrali kurulumlarına da başlandı. Bahsettiğim bu üç bölgenin tamamı yatırımcılara tahsis edildiğinde yaklaşık altı bin megawatt güce sahip güneş enerjisi santrali kurulmuş olacak. Enerji teknolojilerinin üretimine yönelik Ar-Ge ve inovasyon faaliyetlerinin yürütülmesine de özel bir önem veriyoruz. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nde rüzgar ve hidrolik enerji odaklı Ar-Ge projeleri gerçekleştiriyoruz. Rüzgar enerjisi özelinde rüzgardan üretilen elektriksel güç için izleme ve tahmin sistemi geliştirilmesi projesini başarıyla tamamladık.
Geliştirdiğimiz sistem sayesinde ülkemizde kurulu tüm rüzgar santrallerinde üretilen elektriksel güç izlenebiliyor. Rüzgar hızı ve türbin çıkış güçleri hakkında tahminler yapılabiliyor. Yaptığımız tahminlerin hata oranı oldukça düşük. Hatta bu sayede muadil sistemlerle rekabet de edebiliyoruz. Yine TÜBİTAK kanalıyla milli rüzgar enerjisi sistemleri geliştirilmesi ve prototip türbin üretimi, yani biz buna kısaca MİLRES diyoruz, projesini aslında başarıyla yürüttük. Böylece beş yüz kilovatlık çift beslemeli asenkron jeneratör TÜBİTAK tarafından tasarlandı ve prototip olarak üretildi. Tabii bu süreçler biraz e, uzadığı için bu sistemler oldukça düşük e, enerji üretiminde kalmış oldular. Tabii ki konuşmamın ilerisinde bahsedeceğim. Bununla ilgili farklı projelerimiz de var. Yine TÜBİTAK Raylı Ulaşım Teknolojileri Enstitümüz değişik tip ve güçteki rüzgar türbinleri için jeneratör ve çeviriciden oluşan elektriksel sistemleri geliştirme konusunda kritik bir yetkinliğe sahip. Önümüzdeki dönemde özel sektörle birlikte seri üretim ve ticarileşme alanlarında hızla ilerlemek istiyoruz. Yenilenebilir enerji temel ekipmanları ve alt bileşenleri üreten sanayicileri de çok çeşitli mekanizmalarla destekliyoruz. Bu destekler ve özel sektörün dinamizmi sayesinde yurt içi üretim kabiliyetlerimiz çağ atladı dersek herhalde abartmış olmayız. Türkiye rüzgar türbini ekipman üretimi yapan büyük ölçekli tesisleriyle Avrupa'da ilk beşte yer alıyor. Yine örneklerden gidebiliriz. Rüzgar enerjisi alanında jeneratör, kule, rotor kanadı ve kule bağlantı ekipmanları üreten yetkin fabrikalarımız var. Uluslararası standartlardaki yüksek katma değerli bu ürünleri üretmenin yanında başarılı bir şekilde yurt dışına ihraç ediyoruz. Rüzgar türbini kanadı üretip bunları General Electric, Vestas, Nordex gibi sektörün küresel devlerine satabilen firmalarımız var. İzmir, Doğu Avrupa ve Orta Asya'nın rüzgar enerjisi üssü haline gelmeye başladı. İzmir ve çevresindeki bu ekipmanların üretimi konusunda geniş bir ekosistem ve tedarik zinciri oluşmuş durumda. Tabii burada İzmir Kalkınma Ajansımızın da büyük ölçekli yurt dışı yatırımları İzmir'e çekilmesinde etkin bir rol oynadı. Buradaki yerel kalkınmanın da payını unutmamamız gerekiyor.
Ürün bazında yüzde seksenlere doksanlara ulaşan yerlilik oranlarını yakalamış olsak da rüzgar türbini yerlilik oranımız hala yüzde altmışlar seviyesinde. Biz bu oranı daha da arttırmanın peşindeyiz. Henüz ülkemizde üretilmeyen sektörün değer zincirindeki diğer ekipmanların üretilmesi için gerekli adımları atacağız. Sektörün gelişme alanlarından birisi sizlerin de çok iyi bildiği gibi deniz üstü rüzgar türbinleri olacak. Hem kara hem deniz üstü rüzgar türbin ekipmanlarının üretiminde yurt içi sanayimizi rekabetçi bir noktaya taşımayı hedefliyoruz. Kendi tasarladığımız ve ürettiğimiz türbin modelleriyle rakiplerine fark atabilecek seviyelere gelebiliriz. İnanın bu Türk sanayisi için bir hayal değil. Biliyorsunuz biz yerli sanayiyi geliştirmek için sanayi işbirliği projeleri yürütüyoruz. Bu konudaki ilk adımı da E U H Alaçatı Rüzgar Enerjisi Santrali için attık. Yaklaşık yirmi yıldır kullanımda olan on iki adet türbinden oluşan Alaçatı Rüzgar Enerjisi Santrali'ni yerli ve milli imkanlarla yenileyip kapasitesini arttıracağız. Bu amaçla iki adet yerli ve e, milli rüzgar türbini prototipinin geliştirilmesi planlanıyor. Tabii burada özellikle e, özel sektörün kabiliyetlerini de çok ciddi bir şekilde değerlendirip gündeme almamız lazım. Ben sektördeki oyuncuları ziyaret ediyorum. Örneğin İstanbul'da e, dört megawattlık jeneratörler üretilen, lisansla üretilen, üreten firmalarımız var. E, bu firmalarımız e, benle görüştürdük, görüştüklerinde beş megawattlık modelleri kendi tasarımlarını yaptıklarını, bunu çok rahat bir şekilde üretebileceklerini söylüyorlar. Dolayısıyla burada hem Enerji Bakanlığımızın hem Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın sıkı işbirliği içerisinde bu yerli kabiliyetleri kullanarak buradaki prototipleri geliştirmesi ve çok hızlı bir şekilde adım atması gerekiyor. Yine sektörün rekabetçiliğini koruyacak adımları da yoğunlaştırıyoruz. Bu noktada lojistik ihtiyaçlarının ne dönem, nedenli önemli olduğunun farkındayız. İzmir'de halihazırda yapımı devam eden Çandarlı Limanı'nın tamamlanmasıyla liman otoban bağlantısı konusunda kritik bir eşik aşılmış olacak. Ama yine ben buradan sektöre e, duyuru yapmış olayım. Liman sahasının arkasındaki bölgede bir özel endüstri bölgesi kurabiliriz. Burada özellikle özellikle rüzgar e, alanında çalışan firmalara yer tahsisi yapabiliriz. Biz bunu önemsiyoruz. Burada da sektörle özellikle beraber çalışmak istiyoruz. Tabii e, Dedik ki tüm dünyada sektör farklı alanlara gidiyor. Biz şu anda petrokimya alanında, fosil yakıtlar alanında e, bir takım ihtiyaçlarımızı karşılayacak yatırımlara odaklanmışken bir bakıyorsunuz dünyanın her tarafından hidrojen yatırımları ile ilgili e, haberler gelmeye başlıyor. Bu noktada da biz Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızda sıkı işbirliği içerisindeyiz. Önümüzdeki dönemde özellikle çığır açıcı konularda, yani hidrojen e, üretimiyle ilgili ya da yeni nesil nükleer santraller dediğimiz daha küçük, daha güvenli, çok daha rahat kurulumu yapılacak santrallerle ilgili biz e, bakanlığımızla ve ilgili paydaşlarla şu anda çalışıyoruz. Bu konuda adım atmak istiyoruz. Çünkü geleceğin e, dünyasında enerjinin gittiği yerin şimdikinden çok çok farklı bir alan olduğunu görebiliyoruz. Buna göre de hazırlıklarımızı inşallah tamamlayacağız. Değerli misafirler, ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Enerji Bakanlığımızla olması gerektiği gibi oldukça verimli bir şekilde çalışıyoruz. E P D K ile olması gerektiği gibi oldukça verimli bir şekilde çalışıyoruz. Komisyonumuzda oldukça verimli bir şekilde çalışıyoruz ve bu manada tabii ki S T K'larımızla da e, oldukça verimli çalışmaları e, hayata geçirmeye e, devam ediyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Ben bu vesileyle organizasyonda emeği geçen herkese tekrar yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Efendim bizler çok teşekkür ederiz. Sanayide sağlanan her gelişme ülkemiz adına son derece önemli. Bilgileri TÜREK at Home katılımcılarıyla paylaştığı için Sayın Bakanımıza tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Enerji ve rüzgara olan inancını, desteğini her daim göstermiş olan, Türkiye'nin bu alanda özellikle son on yıl kat ettiği mesafede çok önemli bir payı bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez de bizlerle birlikte. Ben kendisine sözü bırakmak istiyorum.